Nereden biliyorum biliyor musun? Nereden? Babamdan öğrendim. Lan bir
Dam üstünde un eler, dam üstünde un eler, tombul tombul memeler, tombul tombul memeler, zalim oy gelir, zalim zalim zalim, zalim zalim zalim.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can really have a past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been pushed through, I never got anyone's help. I do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Mental health is confidence, you don't need the nonsense. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Ladies and gentlemen. Bu bardak neden boş? Çünkü kameranın oradan buraya gelene kadar fondip çektim. Gençler selam. Ne haber? Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Gerçekten ilgilenmiyorum. Siz de muhtemelen benim ne yaptığımı, ne ettiğimi gerçekten merak etmiyorsunuzdur. Bunun üzerine biraz konuşmaya geldim. Şaka şaka, gerçekten vallahi YouTube'u özlemişim. Video çekmeyi özlemişim yani.
Şimdi nereden başlayayım, nereye götüreyim cümlelerimi bilemiyorum. Efendim yaklaşık 5 aydır YouTube'u sallamıyorum. Yaklaşık 5 aydır YouTube'a video çekmiyorum. Neden YouTube'a video çekmiyorum? Birincisi abicim ben bu her hafta video atman lazım olayına biraz karşıyım. Saygıdeğer YouTube. Sana ne arkadaşım, ben ne zaman video atarsam atarım. 8. gün video atayım, video izlenmeleri azalıyor. Yaklaşık 3-4 yıldır da YouTube işi yapıyorum arkadaşım. Her hafta bir konu desen yaklaşık 8596 adet konu bulup video çekmişim. Bu da bana tıkanıklık getiriyor tabii. İkinci ne dedim? YouTube beni yoruyor. Neden beni yoruyor? Bir, çekimi beni yoruyor. Editi beni yoruyor. Bir de üzerine aldığım yorumlar beni yoruyor. Yorumları takmasan olmaz mı? Ya insan evladıyız. Şimdi güzel bir video çıkarmaya çalışıyorsun. Güzel bir şey yapmaya çalışıyorsun. Diyor ki çoluk çocuk izliyor seni diyor. Ya bu benim sorunum değil ki arkadaşım. Bu kanal 18 artı girilmiş sisteme. Yani anladın mı? Bana ne amına? Gençler yani YouTube'dan bu yüzden biraz aram açıldı YouTube'la. Gel gör ki 5 ayın üzerine şöyle ayaklarımı uzatacağım. 5 ayın üzerine efendim video çekmek nasıl bir duygu? Gerçekten özlemişim. Şimdi gençler peki kısacık bir özgeçmişimi paylaşayım. Öncelikle Ertan Çalışkan kimdir diye bir soru sormayacağım kendime. Yani ne yapacaksınız Ertan Çalışkan'ı? Bilenler için anlatıyorum. 5 aydır ne yapıyorum ben? 5 aydır neden video çekmiyorum? Video çekmediğim süreçte neler yaptım? Tabii bunlar çok amelli. Bu süreçte tabii ben karavan yaptırıp satmaya devam ettim. Ancak şu an içerisinde bulunmuş olduğum benim mükemmel karavanım beni yordu. Neden yordu? Çünkü artık bu arada şey yapmıyorum. Karavan yaptır sat işini bıraktım. Bırakma nedenim karavan firmalarıyla ben anlaşamıyorum abicim. Yani işi yaptıramıyorum. 3 gün dedikleri iş 3 ay, 3 ay dedikleri iş 3 yıl sürdüğü için ben karavan yaptır sat işini bıraktım. Bu benim son karavanım ve bunu da satıyorum. Oralara sonra geleceğiz. Sonra başka bir projemiz var, ona geçeceğiz. Bu 5 aylık süreçte de tabii karavan yaptır sat devam ettim. Efendim yollarda kahve satmaya, kokteyl satmaya devam ettim. Şu anda neredeyiz? Şu anda Çıralı'dayız. Antalya Çıralı'da bir arazi kiraladık. Arazi kiraladık. Kiraladığımız bu arazide Baran kahve satışları, ben kokteyl sunumları yapıyorum. İşimizi resmi bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Artık öyle zabıta geliyor lan kapıları kapat gibi derdimiz yok. Bu prosedürün nasıl olduğunu merak ediyorsanız yani onu bulunduğunuz belediyeye danışın.
Velhasıl arkadaşlar güzel bir konseptimiz, güzel bir atmosferimiz oldu. Tırnaklarımızla kazıya kazıya, kazandıkça masasını alarak, kazandıkça masasının boyasını alarak, kazandıkça boyasının verniğini alarak, kazandıkça şemsiyesini alarak, kazandıkça yere kum, çakıl, toprak döktürerek tırnaklarımızla bir yer inşa etmeye çalıştık. Gel gör ki biz Antalya'da bir arazi kiraladık. Yaklaşık 2 milyon yıldır cehennem gibi yanan, sıcaklarda kavrulan, Patara çölleriyle meşhur olan Antalya'ya yaz gelmiyor. Bir türlü gelmeyen yaz da bizi ekonomik olarak <laughs> zorluyor. <laughs> Yani işlerimiz nasıl? İşlerimiz fena değil. Gelen giden eden insanlar oluyor. Muhtemelen siz ekranda şu anda gelen giden insanları görüyorsunuz. İşlerimiz fena değil arkadaşlar. Ancak tabii ki sürekli olarak bir yağmurla mücadele, iklimle mücadele, seçimle mücadele. Seçimi kaybettik bu arada. <laughs> Seçimle mücadele olmadı, bir daha seçimle mücadele olmadı, bir daha derken derken turizm sezonu açılmadı arkadaşlar. Seçimi kaybettik deyince kızanlar olmuştur. Gerçekten ilgilenmiyorum. Bu şu demek mi? Bu videoyu attım. Ertan Çalışkan YouTube'a geri mi dönüyor? Hayır. <laughs> Ay, rahat rahat video çekmek ne güzelmiş. Ne kasılmışız uzun zaman ya. Allah'ım, millet çoluğuyla çocuğuyla izliyor. Aman küfür etmeyelim, aman işte sigara içmeyelim, aman şöyle yapmayalım derken 4 yıl kendimi hapis etmişim. Ben çekmek istediğim gibi video çekiyorum. Ben takılmak istediğim gibi takılıyorum. İzlemek isteyen siz değerli izleyiciler izliyor. Bundan sonra böyle efendim. Dünyanın en boş yapan insanı olarak ben Ertan Çalışkan yaklaşık 9 yıldır yollardayım. 3 yılım çadırda geçti. Yaz, kış. 3 yıl çadırda yaşadım. 6 yıldır da non-stop karavanda yaşıyorum. Yine yaz, kış non-stop karavanda yaşıyorum. Şimdi arkadaşlar, lafı buralara kadar getirmişken size son karavanımı göstereceğim. Yani bu karavanımı göstereceğim. Bu karavanım da satılıktır. İlgilenenler Instagram'dan mesaj atabilir. Peki sattıktan sonra ne yapacağım? Çıralı'da bir arazi tutma, belki bir araziyi satın alma. Karavanı ne kadar satıyorsam artık. Satın alma durumuna gidip orada kendime bir atmosfer yaratacağım. Bu atmosfer nedir? Arkadaşlar, kendi köyümü istiyorum. Bunu Baran'la birlikte istiyoruz. Kendi köyümüzü istiyoruz. İsmini bile bulduk. Bizim köyümüz. Yani bir köy oluşturmak istiyoruz. Bunun için yerleşik hayata geçiyoruz. Geziyi bıraktım mı? Bıraktım. Ne gezeceğim ya?
Yani geziyi tabii ki bırakmadım ama kendi köyümüzü oluşturduktan sonra gezmeye devam edeceğiz. Kokteyl hızlı bitti. Ama etkisi gördüğünüz gibi çok iyi. Yani kokteyllerim çok iyidir. <laughs> Böyle bir kendi köyümüzü oluşturma çabasındayız. Şu an yavaş yavaş başladık arkadaşlar. Size dış atmosferi de göstereceğim. Karavanı da göstereceğim. Karavan almak isteyen arkadaşlar, bu araç Tantin34 imzalı son araçtır. Buna hiç şüpheniz olmasın. Tantin34 imzalı, başından sonra Tantin 34'ün ilgilendiği son karavandır. Bundan sonra karavan yap, sat falan fıstık ilgilenmiyorum çünkü beni çok yoruyor. Benim için eziyete dönüyor hatta. Şöyle kolyemi de göstereyim de. Şimdi müsaitseniz bazılarınızın göt cebindeki telefona, bazılarınızın plazma ekranlarına, bazılarınızın dev ekranlarına konuk olmuş iken, ki video ne kadar izlenecek bilmiyoruz bile, belki 3 kişi izleyecek. Konuk olmuşken size şu anki karavanımı da göstermek isterim arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Let's go baby! Evet gençler, aracımız 17 metreküp Fiat Ducato 2015 model 245 binde. Neden 17 metreküp kullanıyorum? Çünkü ben uzunum arkadaşım. 1.90 boyum var. Rahat rahat sığmak istiyorum. Ayrıyeten burada Thule Omnistor'un 4 metrelik en büyüğünden tentesi var. Tabi bu tantin pap falan filan çıkacak, bunları vermeyeceğim. Ondan sonracıma Berhimi camlar, Avrupa camlar, dışa doğru açılanlar. Bunları artık söylemiyorum bile çünkü her karavanımda aynı biliyorsunuz. İçerisi komple arkadaşlar kavak kontra dolu. Şöyle biraz da ışığı da açayım dedim. İçerisi komple kavak kontra, mobilya komple. İçeri girdiğinizde şöyle kocaman bir oturma grubu karşılıyor sizi. Gerçekten çok ferah. 7-8 kişi oturup rahat rahat yemeğini yiyebiliyor. Kumaşını vesaire de özel yaptırdım. Tavanlar birinci sınıf lambiri. Yukarıda devasa bir dışa doğru açılan elektrikli hekimiz var. Elektrikli heki derken yani ışıklı hekiden bahsediyorum. Şöyle bastığınızda ışıkları yanıyor. Akşamleyin güzel bir atmosfer oluyor. Burada benim kokteyl reçetelerim var. Bunlar tabii ki çıkacak şeyler. Burada askı aparatımız var. Burada lavabomuz var. Sonracığıma yine 1.20 camlarımız var. En büyüklerinden 1.20 camlarımız var. Arkada yine karavan camlarımız var. Daha küçüklerinden. Thule'nin triplex fırını var arkadaşlar. Bu gerçekten efsane bir şeymiş. Thule'nin triplex fırını. 3 gözlü ocağı var üstünde arkadaşlar. Gayet güzel.
Burada bir boy dolabımız var. Burada yağdanlığımız var. Tabii ki ikili döner koltuk mekanizması. Her seferinde döndürüyorum biliyorsunuz. Lavabomuz. Tuvaleti hiç kullanmadığım için depo olarak kullanıyorum. Tuvaleti daha hiç kullanmadım. Suyla bir iki defa testini yaptım. Burada yine şofbenimiz var. Yukarıda elektrikli berheminin hekisi var. Dokunmatik ışığımız var vesaire vesaire. İçeride tabii sıcak duşumuz falan filan var. Masanın altında zeminde kocaman bir depolama alanımız var. Şöyle göstereyim. Bu masa aşağıya indiğinde buradaki yatak ölçüsü arkadaşlar 1.85'e, yanlamasına 1.85, 1.85'e 1.92, uzunluğu da 1.92. 1.85'e 1.92 yatak olan bir alanımız var burada. Böyle efendim. Karavanımız bu şekilde. Karavanım da bu şekilde arkadaşlar. Bu karavanı da satıyorum dediğim gibi. Yine 3 tane güneş enerjisi. Bu sefer güneş panellerini özel yaptırdım. İşte Webasto'su falanı filanı aradığımız her şey var. Biliyorsunuz ki bu benim belki 8. 10. karavanım ve artık ne yaptıracağımı, ne ettireceğimi çok iyi biliyorum. Ama bunları firmalara yaptıramadığım için, yaptırırken çok zorluk çektiğim için karavan yaptırma işini bıraktım arkadaşlar. Bu son karavanım. Şaka bir yana, her şey bir yana, YouTube'a yavaş yavaş tekrardan başlayacağım. Çünkü burada artık sistemin düzenim oturdu. Uzun zamandır bir sistem düzen oturtma peşindeyim. Artık o sistemin düzenim oturdu. O yüzden mütevellit efsane geri dönüyor. Rapapapam. Takılıyoruz işte ya. Keyfimiz yerinde. Takılıyoruz. Bu karavanı sevdim bu arada. Gerçekten sevdim ama bununla ben çok uğraştım. Ama gerçekten sevdim. İçime sindi yani. Şu U oturma grubu, devasa bir oturma grubu. Masa indiğinde şu minderler buraya geliyor. Burası koca bir yatak oluyor. Yani 3 kişi rahat rahat uyuyabiliyoruz. 2 kız bir de ben. Çok rahat uyuyabiliyoruz. Yok lan, çalışmaktan kafayı kaşımaya vaktimiz yok vallahi. Burada televizyonum da var. Televizyonu gösterdim bilmiyorum. Televizyon da takılı. Bir şeyler bir şeyler işte. Yani donanım olarak <clears throat> Net iddialı bir karavan çünkü içerisinde işte Thule'nin triplex fırını, Thule'nin Omnistor tentesi, Berhimi camlar, işte Avrupa ışıklı hekiler, Avrupa tuvalet hekileri, fanlı bir şeyler bir şeyler. Yani donanım olarak çok iyi bir donanımı var. Komple içerisine bu karavan başlamadan önce komple içerisine pütür de attım. Attırdım, attım da attırdım da. İzolasyonunu vesaire de beton gibi yaptım. Gayet güzel, kullanışlı. Kullanırken de 2015 model ile 2011 model arasındaki farkı çok iyi hissediyorum. Bu bildiğin yağ gibi gidiyor. Yani 2014'ten sonra kasa değiştiğinde 2014'ü kullanmadım ama 2015 model gerçekten yağ gibi gidiyor arkadaşlar. Bir şöyle Baran'ın yanına gidelim mi? Ne yapıyormuş Baran? Baran Begler ne yapıyorlarmış? Gidelim bir bakalım ne yapıyorlarmış. Madatanyo!
Tamam.
Şimdi arkadaşlar o seksi erkek nerede? O seksi erkek nerede? Tantin34 bir video çeker de içerisinde böyle seksi bir erkek olmaz mı? Olur. Barancığım, şimdi ben her şeyi anlattım tatlım.
Anlattın.
İşte ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Bizim köyü de anlattım. Hani böyle bir hayalimiz var.
Var, çok güzel.
Sonra gezmeye çıkacağız diye.
Çok güzel. Çok güzel.
Burayı da anlattım, gösterdim biraz. Tatlım, şöyle seyircilerimiz senden de bir duysun. Neden 5 aydır video çekmiyorsun arkadaşım? Sen YouTuber değil misin?
Ben mi, bana mı diyorsun?
Evet.
Ha, <laughs> tatlım deyince orada da bir tatlı var ya. <laughs> Karıştı gel de seni de görsünler tatlı kim.
Yok yok.
Gel gel ya. Gel gel bak bak tatlı burada aslında.
Tatlı burada, doğru.
Tatlı burada aslında bak.
Doğru.
Şu tatlılığa bir baksana ya.
<laughs>
Geçen sene daha tatlılıydı da bu sene
Doğru söylüyorsun.
Yine tatlıyız.
tatlılığı azalmış yani.
Yine güzel.
Geçen sene Antep baklavasıysa şimdi bir şöbiyet
Çok hor kullan.
Şöbiyet.
kıvamında. Ha.
Evet, o da iyi, o da iyi, o da.
Yok o değil tabii.
Seneye herhalde süt tatlısı, baklava.
Videoyu yarım saat yapalım mı arkadaşlar?
Hadi tamam, hadi hadi hadi. Heh.
<laughs> Şimdi benim tatlım bir de sensin ya, ama o da var.
Şimdi tatlı deyince yerini olsun. Evet. Ya canım benim, sen de benim tatlımsın.
Hı. Şimdi 5 aydır neden video atmıyorsun merak ediyordu arkadaşlar.
Hı. Ben bunu aslında bir start verdik. Bizi YouTube'dan takip eden arkadaşlara en azından bir bilgilendirme, bir cevap vermek istedik. O da bugüne nasip oldu.
Evet.
Müsait olamadık. Farklı etkenler var. Bir sürü şey var. Bunlara girmeyeceğiz. Ben de yarın bir video çekeceğim.
Evet.
Detaylı orada bir şeyler paylaşacağım. Neden paylaşmadık? Yani sosyal medya, aslında biz sosyal medya hayatımızdan yokken kameramız vardı. Fotoğrafları severek çekerdik, hissederek. Gönlümüze göre gezerdik. Karışanımız etme olmazdı, eden otmazdı. Bir şey yapıyoruz, her kafadan ses çıkıyor, yorumlar öyle. Bizi gerçekten çok yordu. Bu çok yordu. Normalde biz üşenmiyoruz. Hani video edit, hani tamam zor ama yine de bir şekilde yapıyoruz ama kötü enerjiler bizi çok yordu yani. O açıdan açıkçası yorulduk, bıraktık.
Evet.
Dedik ki biz kendi mesleğimize, işimize sarılalım.
Evet.
Sevdiğimiz işi, daha çok sevdiğimiz işe sarılalım dedik ve ta Fethiye'den, Gürcistan'dan sonra böyle bir karar aldık.
Fethiye'de Ertan'la dedik ki yerimiz olması lazım ve o gün bugündür yer arıyoruz. Hala da arıyoruz.
Hala da arıyoruz.
Şu anda geçici bir yerdeyiz. Sezonu burada geçireceğiz.
Hı-hı.
Sezon sonu istediğimiz gibi böyle kazanırsak köyümüzü oluşturacağız ve herkes için bizim köy olacak orası.
Bizim köyümüzü oluşturacağız. Evet. Evet.
Çok da güzel bir ütopyamızı oraya yansıtacağız, değil mi?
Niyetimiz o arkadaşlar.
O niyetimiz o.
Evet dostlar, videoların devamı gelecek mi, gelmeyecek mi? Gerçekten ben de bilmiyorum ne sıklıkla video atarım vesaire diye. Çünkü burada bir müşteri sirkülasyonumuz var. Bununla da ilgilenmek durumundayız. Gönül ister ki sürekli videolar çekeyim, paylaşayım sizlerle ama maalesef o tempoyu yakalayamayabilirim. O yüzden şimdilik bu kadar diyorum. Ne zaman devamı gelir bakacağız diyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar sizlere de video çekeceğim. Çünkü aslına bakarsanız video çekmeyi ben de seviyorum. Kamerayla uğraşmayı daha doğrusu ben de seviyorum. Dediğim gibi yani çekebildiğim kadar, elimden geldiği kadar video çekeceğim. Görüşürüz. Ciao. Ciao. Ciao.